Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Esma ile beraber, Esma zaten bir önceki videodan tanıyorsunuz. Bir önceki video demeyeyim de bir iki video ilerlerseniz bulursunuz. Ee, onunla beraber evet hayır yapıyoruz. Ben başlıyorum. Kaç yaşındasın?
On bir.
on bir yaşında mısın?
Evet, on bir. <laughs>
<laughs> Daha başlamadan. Gerçekten bilerek mi kaybettin yoksa video izlensin diye mi?
Vallahi <laughs> yanlışlıkla.
<laughs> Neyse sen sor.
Um, en sevdiğin meyve nedir?
Çilek.
Çilek mi seviyorsun? Aa evet, çilek seviyormuşsun.
Çilek çilek.
<laughs> En sevdiğin kardeşin hangisi?
Tek kardeşim var.
Hangisi? Adı ne?
Asel.
Asel seviyor musun?
Seviyorum.
Asel'in anlamı nedir?
Allah bilir.
<laughs> Allah mı bilir?
Hayır hayır.
Aa, hayır dedi.
<laughs> Allah katta. Allah'ım yarabbim ya. Evet, kazanı açıklıyorum. İkimiz de değil.
<laughs>
Evet, bu videonun burada sonuna geldik. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.